O gün kafemdeydim. Sıradan bir akşamdı. Sonra seni gördüm. Köşedeki masaya sessizce oturdun. Gözlerin doluydu. İçindeki kırgınlık yüzüne yansımıştı. Ortak arkadaşımız geldi. Sessizce kulağıma eğildi. "Yanına otur, onu biraz neşelendir" dedi. Hiç düşünmeden yanına geçtim. Sana bir şeyler anlattım. Komik bir şey belki. Önce tebessüm ettin, sonra hafifçe güldün. Ardından o kahkaha geldi ya. İşte o an seni güldürebildiğime değil, yanında hissettiklerime şaşırdım. Gecenin sonunda hep birlikte yemeğe gittik. Kalabalığın içinde sen vardın sadece. Herkes konuşuyordu, gülüyordu ama ben sadece seni izliyordum. Gözlerin bir an bana değdi. İçim titredi. Sonrası kendiliğinden oldu. Yürüdük, konuştuk, sustuk. Çoğu zaman göz göze geldik. Ellerimiz yan yana sallanırken dokunmadan bağlandık. Zamanla senli benli bir hayatın içine düştük. İyi ki geldin. İyi ki hala yanımdasın. Seni çok seviyorum.